Selamlar. Bugün sizlere zamlanmadan önce alınması gereken oyunları anlatacağım. Hadi başlayalım. Not: Hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Birinci oyunumuz aWayOut. aWayOut Hazelight Studios tarafından geliştirilmiş ve EA tarafından dağıtılmış bir aksiyon macera oyunudur ve harbi müthiş bir iki kişilik oyundur. Ve arkadaşınızla oynamanızı tavsiye ederim. Şu an Steam'de 50 lira. İkinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuz BloodstainedRitualoftheNight, Artplay tarafından geliştirilmiş ve 505 Games tarafından yayınlanmış bir aksiyon Metroidvania oyunudur. Türünün en iyilerinden olmasa da şu an Steam'de 61 liraya değebileceğini düşünüyorum. Üçüncü oyunumuz Grime. Grime, Clover Byte tarafından geliştirilmiş ve Akupara Games tarafından yayınlanmış bir Metroidvania Souls-like oyunudur. Sanat tasarımı olsun, Metroidvania'sı olsun çok kaliteli bir oyundur. Şu an Steam'de 40 TL. Hemen almanızı öneririm zam gelmeden. Dördüncü oyunumuza geçelim. Dördüncü oyunumuz hem geliştiriciliğini hem de yayıncılığını Capcom'un üstlendiği MonsterHunterWorld ve onun DLC'si Iceborne. MonsterHunterWorld çok oyunculu bir aksiyon açık dünya oyunu. Ama öyle bildiklerinizden değil, canavar avladığınız ve grind'ı çok zevkli olan bir oyun. Şu an indirimde 69 TL. Iceborne DLC'si ile beraber 135 TL'ye denk geliyor. Şu an bu indirimde kaçmaz. Ve son oyunumuz yine yayıncılığını ve geliştiriciliğini Capcom'un üstlendiği Phoenix Wright Ace Attorney Trilogy. Ace Attorney Trilogy dedektiflik türünde bir görsel roman oyunu. Hikayesi bayağı güzel, gizem de içeriyor. Şu an indirimde 67 TL. Kesinlikle kaçmaz. Capcom'un elleri dokunmadan almanızı öneririm.